Almanya'da telefonunu iş yerinde şarj ettiği için ve bu şarj sırasında 0.014 centlik elektrik tükettiği için işten çıkarılan bir adam olduğunu biliyor muydunuz? Peki Almanya'da işten çıkartılmak bu kadar kolay mı? Bir çalışan olarak ne gibi haklarımız var? Gelin bugün bunlardan bahsedelim. Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Almanya'ya geldiniz, iş buldunuz, çalışıyorsunuz, keyfiniz yerinde. Kurulu düzenimiz var deme yolunda adım adım ilerliyorsunuz. Aklınıza zaman zaman ya beni işten çıkartırlarsa, yeni iş bulmak için ne kadar sürem var, İş bulamazsam Türkiye'ye dönmek zorunda kalır mıyım gibi sorular gelebilir. Türkiye'den alışık olduğumuz sistemin aksine Almanya'da çalışanların işten çıkarılması aslında sanıldığı kadar kolay değil. Hatta ve hatta Avrupa'daki en sıkı iş güvencelerinden biri Almanya'da. Almanya'da çalışanları koruyan temel bir yasa var arkadaşlar. Almancası Kündigungsschutzgesetz diye geçen, yani işten çıkarma koruma yasası gibi bir yasa. Bu yasa belirli şartları sağlayan çoğu çalışanı haksız işten çıkarmalara karşı korur. Bazı istisnalar hariç. Mesela eğer ondan az çalışanı olan bir firmada çalışıyorsanız, mesela küçük bir aile şirketinde falan, bu yasa sizi korumaz. Veya geçici işçi olarak Leiharbeitnehmer olarak çalışıyorsanız, bir de hala deneme süresi içindeyseniz, yani ilk 6 aylık dönem genelde burada Probezeit olarak geçer, deneme süresi olarak geçer. Bu yasa sizi korumaz. Buraya küçük bir not düşeyim arkadaşlar. Almanya'da normalde deneme süresi ortalama 6 ay oluyor. Probezeit denen süre. Ama siz eğer ilk 3 ay içinde firmanızdan memnunsanız, onlar da sizden memnunsa Probezeit'i bitirmeleri için onlarla konuşabilirsiniz. Bunu da yazılı olarak almanız gerekir. Almanya'da bir kişinin yasal olarak işten çıkartılması için 3 temel neden var arkadaşlar. Birincisi davranışsal neden olarak geçen Verhaltensbedingte Kündigung. Mesela sürekli geç kalma, iş arkadaşlarıyla kavga etme, iş yerinde uygunsuz davranışlar ya da işverenin güvenini sarsacak hareketler. İkincisi kişisel nedenler, Personenbedingte Kündigung. Uzun süreli hastalık, kalıcı iş göremezlik, eğer ehliyet gerektiren bir işte çalışıyorsanız ehliyet kaybı gibi durumlar. Üçüncüsü de ekonomik nedenler, Betriebsbedingte Kündigung diye geçer. Şirketin küçülmeye gitmesi, departmanın kapatılması ya da ekonomik kriz. Eğer bu durumlardan biri oluşmamışsa işverenin sizi keyfine göre işten çıkarması çok zor arkadaşlar. Hatta çoğu durumda süreç mahkemeye taşınır ve işveren geri adım atmak zorunda kalır. Almanya'da özellikle birinci olarak bahsettiğim davranışsal nedenlerle işten çıkarmada yazılı bir uyarı süreci şart. Şimdi bu sürecin nasıl ilerlemesi gerektiğinden bahsedelim. Öncelikle bu davranışın tespit edilmesi gerekir. Diyelim ki işe sürekli geç kalan bir çalışan var. Bu kişiye ilk etapta yazılı bir uyarı verilir. Almancası Abmahnung olarak geçer. Birinci uyarıyı aldınız. Bu uyarının içinde de ne zaman oldu, ne oldu, işveren bu neden kabul edilemez buluyor, davranışın tekrarlanması halinde iş sözleşmesinin feshedileceği gibi bilgiler bulunmak zorunda. Diyelim ki bir daha geç kaldı, davranış devam ediyor. İkinci Abmahnung geliyor, yine yazılı olarak. Genellikle ikinci ya da üçüncü Abmahnung'dan sonra işten çıkarma gündeme gelir. Bunun için de bir fesih bildirimi, yani Almancası Kündigungsschreiben denilen yazılı, ıslak imzalı bir evrak almanız gerekir. E-mail ile veya sözlü olarak işten çıkarılmak mümkün değil. Ama şöyle de bir durum var. Diyelim ki bir ay içinde 4 kez işe geç kaldınız.
Önce sözlü uyarı aldınız. Ardından yazılı uyarı geldi. 2 hafta sonra bir daha geç kaldınız. Tekrar yazılı uyarı geldi. Dördüncü geç kalışınızda elinize bir fesih bildirimi Kündigungsschreiben tutuşturuldu. Eğer bu geç kalmalar ihmal değil trafikten dolayı meydana gelmişse, uyarılar arasında da 2 hafta gibi kısa bir süre olduğundan bu durumda mahkemenin sizi haklı bulup işten çıkarılmanın iptal etme ihtimali olduğunu bilin. Yani duruma göre 2-3 yazılı uyarı sonrasında işten çıkarılsanız bile mahkemenin bunu iptal etme ihtimali olabilir. Peki ihbar süresi nasıl oluyor? Size işten çıkarılmanın tebliğ edilmesi, sonrasında işten çıkmanız gereken tarih falan. İş kanununa göre Almanya'da işverenin ve çalışanın birbirine haber vermesi gereken süre sözleşmenizde aksi belirtilmemişse sabittir. Bu sürede çalışanın şirkette ne kadar çalıştığına göre değişiyor. Mesela 0-2 yıl çalışma süresinde 4 hafta, 2-5 yıl 1 ay, 5-8 yıl 2 ay gibi devam eden bir süreç. İşten çıkarılma size bugün tebliğ edilebilir ama oradaki tarih gelmeden işten çıkarılmanız gerçekleşemez. Peki tazminat durumları nasıl? Almancası Abfindung. Tazminat yasal olarak zorunlu değil arkadaşlar. Ancak genellikle şu durumlarda gündeme gelir. Ya işveren teklif edecek ya da mahkeme kararıyla. İşveren işten çıkarmanın mahkeme taşınmasını istemezse bir teklif yapabilir. Örneğin 2 yıl çalışmana karşı sana 2000 euro teklif ediyorum, bu işi burada bitirelim diyebilir. Ya da işten çıkarma haksız bulunursa çalışan işe iade istemek yerine tazminat talebinde bulunabilir. Onun da yaygın ama resmi olmayan bir formülü var. Brüt aylık maaş çarpı çalışılan yıl çarpı 0.5. Genellikle mahkemeler bu tazminatları bu formüle göre hesaplıyor. Örneğin 3000 euro brüt maaş 4 yıllık çalışmada alacağınız tazminat miktarı yaklaşık 6000 euro brüt olur. İşverenin size teklif ettiği tazminatı kabul ederseniz mahkeme açma hakkınız olmaz. Orada artık karar vermeniz lazım. Mahkemeye gidersem daha mı fazla alırım yoksa bu tazminat beni keser mi? Sizin bileceğiniz iş. Diyelim ki işten çıkarıldınız. Artık yapacak bir şey yok. Sonuçta bu da bir ihtimal. İşten çıkar çıkmaz yapmanız gereken acil işler var arkadaşlar. En geç 3 gün içinde Agentur für Arbeit'a bildirim yapmanız gerekiyor. Hatta o fesih bildirimini alır almaz randevu almaya çalışın. Aksi halde işsizlik maaşlarınızı daha geç almaya başlarsınız. Mahkemeye gitmek istiyorsanız da 3 hafta süreniz var arkadaşlar. 3 hafta içinde mahkemeye başvurmazsanız o hakkınız da kaybolur. Yani haksız fesih olduğunu düşünüyorsanız 21 gün içinde Arbeitsgericht'te iş mahkemesine başvurmanız gerekiyor. Avukatsız başvurabilirsiniz. Form doldurmanız yeter. Kazanırsanız ya geri işe dönersiniz ya da tazminat alırsınız. Birçoğumuz bu süreci bilmiyoruz ve haklarımızdan feragat ediyoruz. O yüzden bunları bilelim, ona göre kendimizi güvenceye alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Almanya'da işten çıkarılmak pek kolay değil. Eğer davranışsal nedenlerle çıkarılmadıysanız, haklarınızı bilirseniz, panik yapmazsanız süreci lehinize yönetecek şekilde ilerletebilirsiniz. Bu arada 0.014 sent yüzünden işten atılan kardeşimiz de mahkeme kararıyla işine iade edildi. Bunun gibi bir sürü örnek var arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere.